Hocam Darius Double.
Bak tertemiz tertemiz çıktık buradan. Flash gitti. Ama iyi dövdük. Ben bu arada Cleanse'im var sanıyordum. Az kalsın Ignite'ı söndürmek için F'ye basacaktım.
Bu ne yaptı?
Flash atacak Leona. Yok, o mu attı? Biri attı flash bu arada. Daha çok atak speed'im var. Buraya jungle geldiği gibi double atıyoruz. Bak geldiği an. Lan. Oğlum adama vurdu, beni kesti. Tüm takım öldük. Warded ya burası. Oğlum bunu yemezler. Burası warded'tı ama yediler lan. Oğlum ben wide... Aa. Okey. Samira flash. Yanlış görmedim değil mi onu?
Rice kayıp.
Warded bir şey geldi buraya. Girmeyeceksin değil mi abicim?
Bu da bilerek falan mı yapıyor acaba?
Bir girecek gibi gitti de çok korkuttu beni, biliyor musun?
Adamın kaç maç amumusu var biliyor musun? Son otuz günde.
Kaç?
yüz doksan.
Günde altı el amı mı atmış bu adam?
Evet.
Sen ciddisin.
Ciddiyim abi, adam T R on altı full amumu oynamış sadece ve böyle oynuyor düşün.
Yani günde altı el amı atmak biraz fazla geldi bana da.
Adamın solo queue'su bin maç bu arada.
Oğlum oynama. Oğlum çık diyoruz.
Adam her yere niye oynamaya çalışıyor harbiden?
Ah bir bilsem Arda. Ah bir bilsem bu niye oynamaya çalışıyor.
Ben de yürüyorum da. Ah Adro cebinden çıkarttım bir şeyler de olmadı.
Zaten gideceğiz. Yani çık diyoruz. Trollüyor mu ki? Ben de anlamadım.
Bence bilerek yapıyor bu arada. Böyle bir saçmalık yok.
Samir'i alabilirsin. İyi para veriyor bu arada.
Ölmezsem alayım abi de. Yok yani.
Bence bizim jungle trollüyor. Vay bunları kesiyordur. Tahminimce. Herald'ı açıp. Para lazım. Hadi vay.
Çok iyi.
Eyvallah. Hmm, şöyle yapacağım. Bu shutdown oyunu mu kazandırıyor yoksa? Yok, kazandırmıyor arkadaşlar.
Vallahi abi yok takım yok.
Var mı başka bir soru? <laughs> Kazandırmıyorum. Takıma baksana. Taba basınca korkup geri kapatıyorum taba. Yani jungle çok trollüyor. Çok trollüyor. Pingleri de dinlemiyor. Bak çık diyoruz evladım, bak yapma. Ama iyiyiz he. Yine iyiyiz. Yine iyiyiz vallahi bak. Tamam base'ledi gördük. Tırpanı bitirip bir barikat alalım. Darius falan halledilir fightlarda ya.
Ben iyi vuruyorum bu arada.
Güzel Arda, sen biraz early'yi tutarsan.
Abi bunun spelllerini aldım ben.
Vlad'dan. Vlad'dan early'yi tutmasını bekledik.
Aha. Ah.
Arda sen artık early'yi tutacağım bir şekilde oğlum. İki barikat gelirse efsane olur bu arada.
Ben oyunu tutarım bu arada ya. Sıkıntı yok o kadar.
Samira olmuş. Biz çıkalım Lulu'cum. Kulemiz yok. Oğlum çık.
Ryze bile shutdown veriyor şu maçta ya.
Kalkanyı bitmiştir. Güzel. Ayakkabımız bitti. Base'leyip ayakkabı alalım. Veya önce hayalete mi gitsek ki ya bu oyun? Bu oyun kaçışımız yok. Vay falan yakalıyor zaten. Önce hayalet sonra ayakkabı da yapılabilecekler listesinde var. H sekiz hoş geldin. Çok teşekkür ederim. Base'i tamamlayacağım. Şöyle şöyle yapalım. İki tarafında gönlü olsun.
Abi ne oluyor midde?
Bakıyorum.
Ultiyi at artık adam.
Niye ölünce atıyor ultiyi bu ya? Vallahi zorlanacağız. Çok zorlanacağız Emre.
Aynen kanka, vadiyi de alalım.
Jungle önce top'ı, sonra botu, sonra mid'i trolleyip kaybettirdi lane'leri.
Kalkan yayını açtım ben bunun. Oğlum ben oldum lan. Ben harbi oldum bak. Şakasız şakasız taşıyabilirim bu oyunu.
Abi normalin çok önündesin de adamlar da çok önde.
Ya P D ile ebedi bitsin. Tamam mı?
Bana gece tırpanı artı Rabadon lazım.
Kaçılmıyor bunlardan. E M'de client satıyor haklı olarak.
Abi sıkıntı güçlenmen de değil. Önünde duracak adam yok ki şu an.
Late'de olur ya. Oyun çok zor bak. Aşırı zor. Ama bir yanlışlıkla Darius artı Samira'yı böyle bir fight'ta kesersem maçı taşıyabilirim şu an şakasız.
Deneyeceğiz abi bakalım. Düştü düştü. on düştü ama sadece. Bunu bana sal.
Flash'a hiç gerek yok be oğlum bunun için.
Abi ben almak istedim ya. Başkası almasın. Beni kurtarabiliyor musun? Oynadık buraya. Oynadık.
Arda bunlar bende. Bu bende.
Tamam al bunu da
Flash yok bunun.
sen al. Sen al.
bir K.
Horizon Shutdown nara mara gitmesin abi şimdi.
Ryzen bir K'ydı.
Vallahi isterim. Yok dört yüz elli verdi o.
Ulan vermiyormuş ki. Devam devam Lulu gel.
yüz elli verdi.
Kuleyi aldık. Tamam mı? Ya döner mi bilmiyorum ama çok dönebilitesi var yani.
Rabadon'un bitsin döner bu arada.
İni verelim ya. İni vermek istiyorum rakibe.
Bence vermeyelim abi bu arada.
Öyle mi diyor?
Adamlar zaten ölüyor ki şu an.
Doğru. Red'e baka, bakabiliyor musun ucundan? Var mı orada durumlar, keyifler nasıl tarzı?
Bakayım abi. Yok. Olmasını da beklemiyordum abi zaten.
Öldü bizim amma yine. Bir kovalayacak Nara. Burada bunu bir tur daha kesebiliriz.
Onun Ghost'u flash'ı dönmemiştir ya. Go'la. Nar artık ultiyi koysun şuna. Bu adam satıyor bu arada.
Bunları böyle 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 keseceğiz. Toplayacağız toplayacağız. Sonra ama bu güzel ulti, nar güzel ulti oyunu kazanacağız.
Ama sana kalmalıydı o kill. Buraya oyna, oynatsam mı sana da oynayamayabiliriz.
Zor.
Ya Vay'ı hesaba katmak lazım.
Bu arada kamplar ölmüyor artık eskisi kadar.
Harbi niye ölmüyor bunlar ya?
Canları arttı.
Baksana şuna, kaç tane vurdum.
Jin'le artık alamayacaksın abi red.
Harbi. Bu oyun döner mi? Deneyeceğiz aga, deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Lulum var ya. Ghost'um var. Ben penta atarak bile döndürebilirim bu oyunu. Şakasız bu arada.
Pente net döner bu arada. Sen itemi bitirirsin direkt.
Hayır yani atabilirim şu halimle bile.
Valla frontlarlarsa döneriz.
Ama daha altı yüz gold lazım. Şu, şu bitsin. Bayağı vuracağım bak. Şunun bitmesi lazım. Tabii ne oyunlar döndü. Bu da döner de. Bakalım. Yani tüm fight'ta beş ulti yersem ölürüz tabii. Orada o zaman dönmez.
Yani Leona Vay yersen direkt ölüyorsun bu arada. Cleans'in de yok, o biraz sıkıntı.
Yine mi öldü bizim adam? Yani adam avans veriyor gibi ya.
O zaten ölü adam abi, onu boş ver.
Ölü adamın zırhı. Ama onun aldığı ufak bir zırh eşyasından ibarettir.
<chuckles>
Bu da olmuş. üç yüz elli bir vurdu ya.
Buradan biri geliyor.
Kuleyi vermeyelim ya.
Aldılar zaten de.
Bir tane vurdum ama. Word.
Word abi. Hasar kas.
Bir iki yüz gold borç verir mi ki rakip? Rica etsek falan.
Bana dokuz yüz lazım. Allah'tan ejder bulut bu arada. O bayağı lucky oldu.
Kesinlikle. bin beş yüz elli miydi bu item? Ay arkadaş elli gold lazım. Oğlum bir, bir farm salın lan.
Şu kuleyi alabilsek bir tane var ya, iyi gold geliyor da.
Dur, Dominik bitti. Şimdi ebedi kaldı işte. Tamam, sal ya. Sal sal sal. Sal bunu. Hiç bak gerek yok.
Bunlar Drake'e gidiyor.
Hiç gerek. Bırak. Alsınlar. Hediyemiz olsun. Güle güle kullansın. Ruhu vermeyiz ama. Bunu verelim.
Ruhu da alsınlar, o da sıkıntı değil. Baron'a vermek sıkıntı şu an.
Hmm, şuraya bir görüş atabilir miyiz?
Amumu bilerek mi yapıyorsun kanka ya? Koşup koşup ölüyor.
Oğlum biz oraya salalım demedik mi? Takım bir karar vermiş. Bu adam niye bu karara uymuyor?
Vayın bana kitleniş peki. Flash ultileri yedim Arda ben. İki flash yedim. Sendeyiz. Vay'da Darius'ta flash yok. Bence sal. yirmi saniyeyiz oğlum, bitmez doğarız. Enti. Ama Amumu, Amumu lütfen bize zarar verme Amumu, lütfen biz sendeniz.
Bana Rabad lazım. Rabadonsuz vurmayacak.
Rakibe zarar ver. sıfır on olmuş ya. Neşe koşuyorlar. Buna Neşe gitmek denmez.
Hmm. Ne yapacağız buna?
Dağılacağız artık. Nasıl yapacaksak.
Adamlar da bıraktı galiba.
Ya Darius tank değil. Darius tank değil abi.
Abi adamlar tank değil de bir senle ben vuruyoruz şu an takım. Başka adam yok.
Şu çalı tehlikeli bak Arda.
Bence bırakalım bu arada.
Şu an almıyorlardır ya.
Benim Rabadon bitti.
Devam farma.
Biz inanıyoruz maça da bu takım uyması lazım.
Ya Amumu'nun inanması yeterli bak. Şakasız.
Ya kolları dinlese kazanırız. O ejdere gitmemesi gerekiyor.
Orada benim flash'ım gitti. Ghost'um gitti.
Bir de Vi ultisi seni çok bozuyor ya.
E tabi. Onu böyle sana falan atıp senin de W ile falan kaçman lazım yani.
Bunu atmaz ki bana.
Anladın? İşte. Üst düzey bir şeylere bak. Dalar ya bu Darius'a. Darius'a dalar. Ona güvenemedim şu an.
Adam ne görse dalıyor zaten.
Bak bak bak. Yine bende bu. Kaç.
Çıkmaya bak, çıkmaya bak.
Kaç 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 kaç. Topuk. Tamam iyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Öldüm galiba.
Hmm, bunu alalım.
Güzel.
Güzel.
Sen bayağı gold aldın oradan. Sana Infinity Edge biterse bu arada kazanırız.
Ama şunu yapma be çocuk ya. Hep aynı şey. Adam aynı bait'i on birinciye yiyor ya.
Yani.
Nasıl olabilir abi böyle bir şey?
Bilmiyorum ki Arda.
Net bilerek ölüyor bence de.
Maç bir an önce bitsin modunu açmış olabilir.
Açsın abi. beş kere daha ölsün de nasıl ban yiyor.
Vi ultisini böyle yemem lazım. Hiç risk olmayacak. Vi'yi baitleyeceğiz. Vi bana gelecek. Vi'yi kesip heyecanlanacağım. Bak bu çok güzeldi. Bu çok güzeldi.
Ama arkada ben dört kişilik ulti attım üstüne amma attı. Yoksa zordu orası da.
Yine de bana vurmadılar. Darius istese beni kesebilirdi orada.
Evet evet.
Çok rahat keserdi beni yani. Ya bu oyun deneyeceğiz artık. yedi yüz gold kaldı.
Deneyeceğiz abi. Kaybedecek bir şey yok zaten.
Ki Ghost'um da var. Flash'ım da var. Yani şu bitseydi eyvallahtı da. Yani
Biter o birazdan ya şu wave'e.
bitmedi daha. Tamam, Darius tek galiba. Galiba tek lan o. Çalışıyorum çalışıyorum. Çok rahat çalışıyorum.
Samira Samira Samira. Çok iyi. Bir anda dön arkaya. Bir anda dön, fullledim canımı. Tara tara tara. Çok iyisin adro. Valla iki v bir iki v beş fight atmaya çalışıyoruz ya.
Mahvolmuş bu oyun çözecek eşya bu arada, ben size diyeyim.
Bu arada ben bence Zhonya'ya gideyim. Hasar eksi yok zaten.
Bu arada bence sen mahvolmuşa <laughs> git, sen de git.
Yok. Şey almayacağım abi. Hiçlik almayacağım.
Şakom tabii ki gitme.
Sen vuruyorsun. Tanklayacağım. Yok, büyü nüfuzu da almayacağım.
Bak bunu kesmeliyiz ha, bu tek.
Abi wave'i tutuyorum, geleceğim.
Hayda.
Çaldırmazsak o heyecanla sen onu da kesersin. Ama işte bu adamdan ne bekliyoruz ki?
Tamam yine çıkışına bunu al.
Bu kötü. Bu kötü.
Oo, bitti galiba maç.
Bu kötü işte. Haydi geçmiş olsun. Onu da çaldırdı ya arkadaşlar. Vallahi artık artık tamam dedim ya. Onu da çaldırınca onu bari al be adam. Onu bari al değil mi yani? Mentalim çöktü. Hiç gitmemem lazımdı ama çök, çöktü, koparttı yani adam artık.
Biter mi? Wave'leri yok.
Orada yirmi saniyeyiz. Taptan geldi wave. on beş saniyeyiz.
Kronom var, oyalarım bence.
Oyalarsın, bitmedi oyun. Ama yakalanma. beş saniyeyiz. Kaçmaya bak. Çok iyi ölüyorsun bu arada.
Tam devamını kazanın bu arada, orası çok iyi. Onların çıkmaması gerekiyor bence oradan. Çok iyi. Ama ama bir vuruyor ya.
Lan.
Ölme.
Ha!
Ölme Karabaş.
Ölmedim. Bunu keseriz lan. Ama çivilisi var mı? Yok.
Abi resetleyin ya. İyi tuttuk oyunu da ya biraz daha uzaması lazım.
Bayağı uzaması lazım Arda. Benim ayakkabıyı satıp ona bile bir şey bulmam lazım.
Q S S alabilirsin aslında var ya.
Doğru.
Daha Vay'a atamıyorsun zaten. Bir Leon ultisini atabilirsin.
Vaya değil, Leona'ya basarız oğlum en kötü. üç yüz lazım Arda.
Şu da Mikail alsın ya.
Arda üç yüz lazım. Vay'ı mı kestik peki?
Yetişebilecek misin?
Yetiştim.
Bence bait atıyorsa sıkıntı orası. Abi yok yok, buradalar buradalar abi çık.
Okey. Çık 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 çık. iki yüz lazım bana. Oğlum sal.
Bana yedi yüz lazım, sen al.
Tamam. Benim bitti. Flash'ım yok, ghost'um var. Flash'ım yok, ghost'um var. Flash'ım yok, ghost'um var. Hadi oğlum. Hadi en başta ghost atacaksın Adro. Hadi aslanım benim. En başta ghost... Öl- ölmeyin ama ya.
O adam boş ver, o adam yok zaten.
Tövbe tövbe. Tövbe. At flash'ını at, kaç artık. Tövbe tövbe. Arda geliyor bu. Arda bu geliyor.
Yani Amumu artık kanka yapma be adam. Hani yapma be adam artık. Orada bari dalma be adam.
Bilerek yapıyor bak, seni pingledi bak.
Vallahi bilerek yapıyor olabilir.